Herkese merhabalar. Arka Sokaklar videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Yeni bölümde bizleri Arka Sokaklar'da neler bekliyor olacak? Tabii ki de arkadaşlar yeni bölümde güncel konular ele alınmaya devam edecek. Önümüzdeki haftalarda sizler de zaten biliyorsunuz güncel konular dizimizin reytinglerini gitgide arttırmaya devam etti. Ülkemizde yaşanan olayları konu alıyor genelde. Tabii ki de arkadaşlar bazen ülkede yaşanan konular bitince dediğim gibi yeni karakterler diziye dahil olması bekleniliyor. Kalıcı bir düşmana gerekli. Hem yeni güncel konular ele alınacak hem de arkadaşlar kalıcı bir düşman olması bekleniliyor Arka Sokaklar'da. Peki sizler Arka Sokaklar dizisine kalıcı bir düşman olarak hangi karakteri görmek istersiniz? Hangi oyuncuyu görmek istersiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de zaten bununla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Efsane bir haftayı geride bıraktık. Sizler de arkadaşlar Arka Sokaklar dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösteririm. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.